Merhabalar sevgili dostlarım, kalbi güzel değerli dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Gerçekten sizlerin sayesinde çok iyiyim. Çok mutluyum. Yorumlarınız beni o kadar mutlu ediyor ki Allah hepinizden razı olsun. Ee, işte değildim, bugün evdeydim. Ee, iftara yeşil fasulye ve pirinç pilavı yapacağım. Sizlerle de paylaşayım dedim. Herkes biliyordur ama e, bir de benim elimden görün. Hani bugün de bizi böyle görün istedim. Ayaz da yeşil fasulye yiyor bu arada. Çiğ çiğ çok seviyorum. Vereyim mi annem yine? Yemeyecek mi? Yiyecek mi? Ha, yemeyecekmiş. Ee, ben hiç bıçak kullanmıyorum değerli dostlarım. Şöyle birazını ayıkladım yeşil fasulyelerimin. Şöyle saplarını alıyorum elimle. Sen de mi kıracaksın annem? Ayaz da kıracak. Böyle biraz biraz kır. Böyle Ayaz bak. Sonra bunları bu şekilde elimle yine kıracağım değerli dostlarım. Bu Ayşe Kadın fasulyesi oluyor galiba. Çalı fasulye var. Ve bu e, yemeklerin e, yeşil fasulyenin çeşit çeşit pişirilişi var. <clears throat> Leyla annem içine patates de koyardı bunun. E, kayınvalidem yumurtalısını pişirirdi. Onlara da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum annelerimi. Onlardan öğrendik. Buradan da öğrendik. Bunu İzmir usulü yapacağım. Kavurup bol domatesle azıcık bir su ekleyeceğim. O şekilde pişir, pişireceğim değerli dostlarım.
A.
Aferin oğluma.
Ne?
İçine at onu, yıkayacağız güzelce. Ayıklama işi bitti değerli dostlarım. Şimdi bunları doğrayacağım. Anneciğim yıkamadan yeme, onu yıkamadım.
Oldu.
Yiyecek mi? Ayaz e, pişmişini yemiyor ama Allah'tan yıkayayım ondan sonra ye.
Bunu istiyorum.
Çiğsini yiyor değerli dostlarım. Aman yersen.
Aa, çok güzel.
Güzel mi?
Hmm.
Ee, bu arada bizleri e, Gönül Ya- Yaldız, değil mi Ali?
Hmm.
Gönül Yaldız hanımefendi Hollanda'dan izliyormuş. Ee, oğlu varmış sekiz yaşında. Bize selam gönderir misin dedi. Oğlu da Ayaz'ı çok seviyormuş. Ayaz, Gönül ablanın oğluna ve Gönül ablana Hollanda'ya kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz değil mi annem?
Hı hı.
Kime gönderiyormuşuz? Gönül ablanın oğluna.
Hı hı.
sekiz yaşındaymış, seni izliyormuş.
Hı hı.
Allah razı olsun, her yerden e, sevenlerimiz oldu. Ne mutlu ki bana e, gerçekten Allah'ım e, kalp güzelliği versin insanlara. Öyle insanlarla karşılaştırsın beni de. Kurban olduğum Rabbim. Çok gurur duyuyorum hani evlatlarımdan da sizlerden de herkesten gurur duyuyorum. Öyle söyleyeyim değerli dostlarım. Mutluyum. Ayaz.
Ali niyetli olduğu için tatlı yoktu bugün evde. Anne cips al dedi. Cips aldım ama Ali abisini beklemeyecek herhalde. Ayaz açmak istiyor. Anneciğim abini bekle, beraber yiyin, akşam kırarsın o şekilde.
Bir tane daha var.
E, tamam aç da ye o zaman, otur da. Yeşil fasulyeden sonra da e, Ayaz cipse geldi bakalım.
Benim kokuyor.
Peynirli, evet. Şimdi ben bunları hiç bıçak değmeden bu şekilde doğrayacağım.
Bakın.
Sonra yıkayacağım değerli dostlarım. Tamam git hadi abinin yanında ye.
Ben burada yemek istiyorum.
Ha, kamera açıldı ya, gitmez artık. Tamam orada ye o zaman.
Orada değil, burada.
Tamam burada ye işte.
Çok kokuyor. Uzatmam gerek.
Ne oluyor? Neden?
Çok güzel kokuyor çünkü.
E niye o tarafa uzatıyor?
Çok güzel kokuyor.
E de niye hani oraya uzatıyor?
Çok güzel koktuğu için.
Bana kokmasın diye mi?
Hı hı.
E koksa ne olur ki? Koksa ne olur?
Oh, oh. Can çeker.
Vallahi kamerayı açtık mı Ayaz başlıyor artık. Canım çekecek diye şey çok güzel kokuyormuş, daha uzaklaştırıyor benim canım çekmesin diye. Sen ne yesin anneciğim böyle? Ha, sen bu dünyaya bir geldin de geri mi gittin?
Bak süper günün. Aya.
Yarın işteyim değerli dostlarım.
Ay.
Yarın yarım gün işim var benim.
Anne. Çok güzel.
Ev işim. Belki oradan yine size çekim yapabilirim. <clears throat> Bu arada hani ev işini neden <clears throat> çekiyorsun diyenler var. Ev işini neden çekiyorsun diyenler var değerli dostlarım. Bazınız çok seviyor hani ev işi çekimini. Hani bazılarınız sevmiyor olabilir. Onun için ben e, onu da çekim yapmak istiyorum. Hani sevenler için. O şekilde izah edeyim. Şimdi ben bunları doğrayayım. Ayaz'cığım sen bir şey söylemek istiyor musun değerli dostlarımıza?
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Hı.
Ama tanımıyorsun.
Ha.
Evet.
Nasıl seviyorsun tanımayınca?
Sen okuyorsun, tanıyorum.
Yorumlar, yorumlarınızdan seviyoruz gerçekten. Yorumlarınız yani. Çocuklarıma da okuyorum, eşime de okuyorum, mutlu oluyorum. Neye gülüyorsun diyorlar yorumlara hani. Daha neye gü-, güleyim hani gerçekten bu dünyada sevgiden, saygıdan başka her şey yalan değerli dostlarım. Ben bunun bilincindeyim. Hani inanan inanır, inanmayan inanmaz. Biz ufak tefek şeylerden mutlu olan insanlarız. Ee, sevilmek, sayılmak da çok güzel bir şey. Allah'ım herkesi sevgiyle, saygıyla karşılaştırsın. Ben, e, çoğu işlere başvurdum. Hepsinde de <clears throat> çok sevilen, sayılan birisi oldum. Emek verdikten sonra her şey oluyor. Emek vermeyince yemek de olmuyor. Bir şeylere emek verdikten sonra karşılığını alıyorsunuz. Öyle söyleyeyim yani, Allah'ım herkesi korusun. İyilerle karşılaştırsın. Ya, e, Rabbim, e, çocuklarımı da korusun. Bütün, e, Müslüman aleminin, bütün yavrularımızı, hani cümle alemin çocuklarını korusun. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Şimdi ben, e, bunu bu şekilde yapacağım.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Soğanı doğrama aşamasında görüşürüz değerli dostlarım.
Arkadaşlar bir de ben sizi çok seviyorum.
Evet değerli dostlarım, ocağımın altını şu şekilde yakıyorum. İçine yarım çay bardağı zeytinyağı döküyorum. Zeytinyağı çok faydalı. Alıştık da değerli dostlarım. Onun için bol bol zeytinyağlı yemekler yapıyorum ben. Evet, ocağımın altını kısacağım şimdi ben. Soğanlarımı da içine çiteyeceğim yine. Her zamanki gibi. Soğanlarımı da yıkadım. iki adet şöyle soğanım var. Yıkadım, buraya soydum, koydum.
Arkadaşlar
Ne oldu Ayaz yine?
sizi çok seviyorum.
Ay Ayaz, başka bir şey demiyorsun ha. Onu belledin artık. Ee, soğan doğradıktan sonra yeşil fasulyesini atıp içine güzelce kavuracağım. Kendi halinde domatesini de ekledikten sonra içine bir kaşık, e, biber salçası, yarım kaşık da yine domates salçası ekleyeceğim. Değerli dostlarım, ondan sonra da altını kısıp pişirmeye alacağım. Bunun yanına, e, pirinç pilavı çok yakışıyor. iki su bardağından da pirinç pilavı yapacağım. Onu da sizlerle şurada paylaşayım o pişerken.
Biz köyde yaparken yeşil fasulyeyi annemgil biliyordur. Fazla içine hani domates doğramazlar ekşimsi olur diye değerli dostlarım. Ama burada bol domatesli, neredeyse domatesle pişiyor hani yeşil fasulye. O mayhoş tadını çok seviyorum. Yani nerede neye şey yaparsan insan ona alışıyor. İlk geldiğimizde dereotunu falan hiç yemiyorduk biz. Tadı çok farklı geliyordu. Sonra zamanla tada tada insan gerçekten alışıyor. Hani çocuklarımız yemiyor, etmiyor diye şey yapıyoruz ama biz de yemediğimiz, etmediğimiz şeylere yeri geliyor çok da severek yiyoruz.
Arkadaşlar mükemmel var.
İnşallah onlar da büyüdükçe hani yerler, severler. Soğanım az kaldı. Soğanımı doğradıktan sonra bu güzel kavrulsun. Yeşil fasulyeyi de ekleyeyim. O da güzelce kavrulsun. O arada da ben domateslerin kabuklarını soyayım, doğrayayım değerli dostlarım. Sizi de fazla sıkmadan hemen böyle anlatayım. Evet, iki baş soğanı doğradım. Şimdi ocağımın altını açayım. Şöyle.
Bak
Soğanım güzelce ölsün, ben domateslerimi doğrayayım. Soğanım kavruldu değerli dostlarım. Şöyle bir karıştırıyorum. Fasulyesini de ekleyeyim. Şimdi bu da bir güzel kavrulsun. Sonra salçasını ekleyeceğim. Sonra domatesini. Ben de bu arada domatesi soydum. Kabuklarını ondan sonra doğramaya başlıyorum. Fasulyelerim kavruldu değerli dostlarım. Şöyle bir kaşık e, biber salçası var. Yarım kaşık da domates salçam var benim. Bunu da ekliyorum. Bunu da bir güzel kavuracağım şimdi.
Salçam da kavrulduktan sonra dört e, orta boy domates kabuklarını soydum. Onu ekleyeceğim. E, yeşil fasulyeyi ağzını kapatmazsanız kavrulurken yeşil yeşil kalıyor değerli dostlarım. Ağzını kapattıktan sonra rengi biraz değişiyor. Evet, salçam da bir güzel kavruldu. Şimdi domatesini de ekleyeyim. Tuzunu da atacağım. Artık e, pişmeye bırakacağım ben. Sonrasında domates iyice şey yaptıktan sonra az bir şey su ekleyeceğim. Çok az bir şey. Şöyle bu çok biraz sanki. E, bizim domates salçası da tuzlu olduğu için şöyle bir kaşık, tatlı kaşığı tuz ekledim. Şimdi bunu e, ağzını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Domatesim e, şöyle kavruldu güzelce yeşil fasulyeyle. Şimdi ona birazcık böyle üstü geçer geçmez suyunu ekledim. Değerli dostlarım, şöyle görüyorsunuz. Şimdi e, ağzını kapatacağım bunu. Suyunu çek, çeksin o köşede. Kısık ateşte hem de pişsin. Ben de şurada pirinç pilavımı yapayım. Kavurayım. Sonra tekrar yerlerini değiştireceğim. Pirinç pilavı için şöyle çay bardağının işte biraz altında, yarımının altında sıvı yağ ekliyorum. Yağ ısındıktan sonra şöyle bir yemek kaşığından fazla şehriye ekliyorum. Bunu kavuracağım güzelce. Sonra iki bardak pirinç ekleyeceğim. Onu da bir güzelce kavuracağım. Şehriyelerim bir güzel kavruldu değerli dostlarım. Hemen yanmadan pirincini ekliyorum.
Ee, biz pirinç pilavını beyaz bir şekilde kesinlikle tüketemiyoruz. Alışkanlıktan mı artık nedense illa şey olacak, şehri olacak kavrulmuş. Şimdi bunları bir güzel kavuracağım. Kavrulduktan sonra içine limon ve bir çay kaşığı şeker ekleyeceğim. Beyaz olması için pirinç pilavımın çok güzel oluyor. Şöyle tuzunu da ekleyeyim. Bir tatlı kaşığı tuzunu ekliyorum. Tuzunu ekleyince pirinçlerin hani kavrulurken kırılmadığı söyleniliyor. Ben de o yüzden ilk başta tuzunu ekliyorum. Sonra şu şekilde kavuruyorum. Pirinç pilavı hem çok kolay bir e, menü değerli dostlarım. Hani yapımı çok kolay ama bir o kadar da hani bunu tutturması mesele. İşte tane tane olması, lapa olmaması önemli yani pirinç pilavında. Kolay ama tutturması da bir o kadar önemli bir yemek. Benim tenceremin dibi sanki biraz pirinçleri tutuyor artık. Zaten pirinçler böyle beyazlayıp geliyor değerli dostlarım. Ee, yemeği nasıl görmek istiyorsanız o şekilde pişireceksiniz. Pirinç pilavı da aynı öyle. Görmek istediğiniz şekilde bırakıp suyunu ekleyeceksiniz. Şu an tane tane olmaya başladılar. Çok fazla da karıştırıp kırılmasını istemiyorum. Bir de mesela suyunu ekliyoruz. Suyu pirincine göre de değişebiliyor değerli dostlarım. Pirinç pilavında. Baldo pirinçte, ondan sonra pilavlık pirinçte sürekli değişiyor hani su şeysi, oranı. Genelde bir bardağa bir buçuk bardak su dökülüyor. Ben de bunu o şekilde yapacağım. İki bardak olduğu için üç bardak su ekleyeceğim şimdi buna. Kavrulması bu kadar yeterli değerli dostlarım. Şimdi suyunu ekliyorum üç bardak.
Hemen altını şöyle bir karıştırdıktan sonra kısacağım. Ve e, limon sıkacağım içine. üç dört damla beyaz olması için daha sonra, daha önce de söylemiştim. Şöyle. Normalde e, tuzuna bakarım ama tuzuna bakamayacağım bugün. O yeterli diye düşünüyorum.
Abi. Abi.
Bir çay kaşığı da şekerini de ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Artık kapağını açmıyorum. Suyunu çekesiye kadar kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim değerli dostlarım. Evet, pirinç pilavım pişti değerli dostlarım. Şöyle bir alt üst yapacağım pirinç pilavımı. Görüyorsunuz tane tane. O şekilde şişmesi için bekleyip bırakacağım şöyle ağzını da kapatıp. Yeşil fasulyemin de pişmesine çok az bir şey kaldı. Serviste görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi ben bunları yiyeceğim.
Evet değerli dostlarım. Ee, belki yeşil fasulyemin salçasının çok olmuş diyebilirsiniz. Ama biz salçalı seviyoruz. Ayaz'cığım elini çek. Pilavımı da görüyorsunuz değerli dostlarım. Şöyle göstereyim tane tane.
Nom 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 nom.
Siz de bu tarife göre yapmak isterseniz hani tutturamayanlar için söylüyorum.
Bir bakabilir miyim anne tadına şöyle?
Elinle mi yiyeceksin Ayaz? Hiç elinle yediğini görmedim. Ne yapıyorsun sen annem? Ha?
Çok güzel olmuş.
Tamam. Ama öyle yemen ki. Ayaz. Ağzını kapatarak yiyordun ya anneciğim. Hı? Efendi efendi annem. Bu arada değerli dostlarım, e, ezanımız da okunuyor aziz Allah. İftar zamanı şimdi.
Ye. Ye.
Komşum e, Aydın'dan.
Afyon'dan.
Afyon'dan. E, gelinin oradan geldi. Epeydir yazık gelememişti. Doğum için gitti. Çek anneciğim elini. Ayaz.
Pat pat git git git.
Ekşi maya ekmek getirmiş bize. Şimdi onu da keseceğiz. Kendisine de teşekkür ediyoruz.
Kesin bakalım.
Ben de bir gün ekşi maya ekmek yapacağım değerli dostlarım. Çok lezzetli oluyor gerçekten. En doğalı ekşi maya aslında.
Kesiyorum ben şimdi. Ben kesmeyi.
Bizlere afiyet olsun. Sizler de kalın sağlıcakla. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.